Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, nefis korku oyununda merhaba arkadaşlar. Oyun ismi Subconscious adlı bir oyun arkadaşlar. Bunu oynayacağız. Evet, yeni oyun aslında bu. Yeni indirilmiş, yeni oyun aslında arkadaşlar. Bunu ilk defa oynadım aslında. Müziği hoşuma gitti. Bunu da oynadım arkadaşlar. Subconscious. Hiç duymadım bu oyun yani. Hiç duymadım. Aslında abone olarak atmayı unutmayın arkadaşlar. Destek sizden bekliyorum. Destek verirseniz sevinirim bak lütfen. Abone olarak atmayı unutmayalım. Başlayalım abi. Evet, oyun bizi aldı vallahi. Evet arkadaşlar, oyun bizi şu an alıyor. Vallahi kesin bizi alıyor. Şu bölüm birden başlayalım vallahi. Bölüm bir diyor. Tek gireceğim arkadaşlar. Oyun tek hazır. Tek gireyim ya. Vallahi ben tek girmek istiyorum arkadaşlar. Oyun tek girmek istiyorum da. Hadi. Sana bir girdin yani. Hazır diyor. Aa, çok kalabalık vallahi arkadaşlar ya. Dur arkadaşlar, hemen içeri girmem lazım. Hemen içeri girmem lazım. on dört dakika sonra hazırız inşallah. Hadi ya. Hadi önce ben geleceğim. Önce ben geldim. Önce ben geldim. Hadi bir. Hadi. Işınlanma hazır mı? Ben gireceğim valla. Ben giriyorum ha. Ah ben o ben girdim ha. Yes, ben girdim. yirmi beş dakika bekleyeceğiz şimdi. Evet, beklemesi uzun yapmışlar ama ha. Adam bekleme süresi uzun yapmış. Evet, kaç dakika kaldı? Bir dakika kaldı. Evet arkadaşlar, başlıyor. Oyunun şu an başlamasına dört dakika kaldı. Hem bu oyun aslında arkadaşlar bilinçaltına ait. Biraz korku içeriyor arkadaşlar. Biraz oyun korkutucuymuş. Hadi bakalım. Sesleri geliyor mu? Uyarı diyor lan. Oo. Evet, uyarı da verdi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Oyunda bir uyarı geldi. Jumpscare olmayalım. Evet. Bildiğin Subconscious Jones yazısı da geldi vallahi bakalım. Subconscious Jones başlıyor. Bakalım nasıl oyun. Yükleniyor. That's what me say. Hayallerimin görünüşü böyle. Ay evet. Ee, buna bak, Türkçe sarıyor arkadaşlar, bak bunu bak. Hemen Türkçe bak. Hemen Türkçe çeviriyor. Görüyorsunuz bak, altta hemen Türkçe çeviriyor. Fakat ama bugün sanırım bu durum değişecek diyor. Finali niyet uyuma vakti geldi. Uyuma vakti gelmiş ama uyanıyoruz herhalde. Alarmı kapatmam lazım. Alarm nerede lan? Alarm yok.
Allah buradaymış. Evet arkadaşlar. Bir de oyun yani bak. Böyle şehir temalı bak görüyorsun arkadaşlar. Caddeye bakıyoruz herhalde biz ama. Alarmı kapattık, ne oldu? Ee, ilaçlarını ilaçlarını çantanı çık çantadan çıkar mı? İlaç mı taşıyoruz lan? Ne bir dakika arkadaşlar. Çanta nerede? Çanta yok. Abi çantam nerede benim? Oy, kapıyı açalım. Selamünaleyküm. Aa bir deneme işte. Ev ortamı ne olur yani. Ee, çantam nerede? Aa buradaymış. İhtiyacım olan şey mi? Sadece bir hap almalıyım. Al onu. Hap, hapını al. Aldım mı? Aldım galiba ben ha. Aa, biz hastayız herhalde. Hap içiyoruz. Uyan, uyanmaya geri dön diyor. Uyuyalım bakalım Aşır. Birdenbire uyandık böyle. Alarm kurmuşuz. Ne lan böyle? Aa, genel işte genel yedi tamam bak diyor. Ne demek? Ne oldu şimdi? Aa tek aa kendime gel. Aa, akşam olmuş. Aşır. Akşam oldu lan. Niye? Sabahladık. İyi bir şey demiyor. Abi ne oldu lan? Bismillah. Selamünaleyküm. Aa. Bu ne lan? Bu bura açılmıyordu ha. Ne o lan lanet olsun diyor. Bu burası ne böyle lan? Hayat ediyorum çalıştı mı? Bu ne böyle? Evinde böyle bir yer var mıydı? Yoktu. <gasps> Bu ne lan böyle? Evde bir yer çıktık arkadaşlar ya. Evde bir yer çıktık. Bu ne böyle? Gizemli mi lan bura? Aa, arkadaşlar evin içinde böyle şey çıktım valla. Baksanıza. Karnı şeyine geldik. O yüzden hayal, hayal görüyoruz galiba. Hayal mı görüyoruz arkadaşlar? Baksana gözüm biraz bulanık gösteriyor. Vallahi şimdi bir oyun ki. En azından bizi almasın valla. Evet. Dümdüz gidelim bakalım ne oluyor. Evet üst kata merdivenler var ya. Abi buradan böyle merdiven çıkıyoruz. Burada bir kapı var. Kapalı kes. Gerçi kapı kapalıdır. Dedim biliyorum kapalıymış. Evet ben biliyorum kapalı olacağını. Ha, bununla merdiven çıkıyoruz böyle ya aşağı. Yukarı çıkıyoruz resmen. Arkanda jumpscare gelmesin. Aa, labirent lan bura. Aa, şey, evin altında gizli bir şey var herhalde. Aa, bunda yukarı çıkıyor. Ana hangi yere çıkacağız lan? Hiç bilmiyorum ha. Neyse biz düz gidelim öyle. Evet, buradan direkt nereye çıkıyor? Dümdüz gidelim bakalım. Hiç sapmayalım valla.
Aa. Aşağıda yol var lan. Burada geldiğim yer değil herhalde. Orada da gidiliyormuş. Biz orada gitmedik ki. İki türlü gitme yeri var. Oo bak burada da gitme yeri var. Ben biliyordum öyle gitme yeri. Abi ben bilmiyordum ki öyle gitme yeri bak. Orada da gidiliyormuş bak. Bak şuradan da gidiliyormuş. Bilmiyorduk. Evet bu ne? Aa aşağı ineceğiz abi ya. Aşağı inmek istemiyorum ama. Aşağıda ne gösteriyor? Aşağı ineceğiz arkadaşlar. Aşağıda bize ne bekliyor? Internet galiba diyor. Aa şimdi kanalsonu geldi lan. Kanalizasyon burası. Aa aşağıda söndü. Bu ne böyle? Aa çok karanlık burası ya. Işık yok mu burada? Aslında ışık yok lan. Çok karanlık lan bura. Aa! Bu ne böyle bir şey burada ya? Bu ne böyle lan? Görüntü geldi. Ben buradan geldim lan. Aa geldim ya. İhtiyacım var. Ne diyor? Bu boruları kapatmam mı lazım ya? Aa. Ay öldük lan. Orayı nasıl kapatacağız? Orada gitmemiz lazımmış. Bir yerde kapatma düğmesi olması lazım herhalde. Ay gene bu labirent ya. Bu ne lan böyle? Uzun lan burası. Aa biri geliyor lan. Yaratık varmış lan burada. Ay yaratık da olmasaymış ya. Yaratık varmış arkadaşlar. Nasıl kapatacağız onu? Baksanıza yaratık var. Anne Granny gibi. Aa dur, hızlı koşabiliyor muyum lan? Ben de hızlı koşma bende varmış. Koşabiliyoruz. Yaratık var ya. Abi gene bizi orada yaratık. Kaç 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 kaç. He, bir düğme nerede ya? Aa buldum. Buldum buraya. Ha geliyor mu gene? Gene geldi ya. Bizi bulamazsın ya. Aa bulamadı lan. Az kalsın cam sıkıyordum ha. O nasıl yaratık öyle? Aa açılmıyor. Aa dönem. Aa dönüyor lan. Nasıl dönüyor bu ya? Aa şu nasıl dönüyor? Hiç bilmiyorum vallahi. Nasıl dönüyor ya? Bu böyle dönmüyor galiba. Aslında nasıl döneceğiz? Bunların hepsi açılması lazım yani. Bir dakika. Bu dönmüyor lan. Böyle mi döneceğiz acaba ya? Nasıl döneceğiz? Bana burada. Kapatamam vanayı ben ya.
Bir değişik yapmışlar aşağı bunu. Düğmeye basım olmuyor. Nasıl olacak bu? Açılmıyor. Vana burada abi ya. Vana açılmıyor lan. Aa, oyun çok değişik lan. Bunu ben nasıl yapacağım abi ya? Dönmüyor baksanıza. Dönmüyor. Aa, dönüyor lan. Ama dokunmamız lazım herhalde. Oldu galiba. Açıldı gelsine. Bak dokunmamız lazım. Oldu lan. Bir değişik oyun aslında. Tıklamamız lazım. Dur, bunu da kapatacağız. Aa, açıldı. Abi gene artık gelmeseydi. Orada gene bak dönüyor oradan aslında. <laughs> Aa, koş. Aa, bir tane daha mı var? Aa, bir tane daha var lan. Aa, kaç tane var bunda? Aa, bitmemiş. Vallahi bitmemiş oyun. Oyun bitmemiş ya. Kaç tane bana koydunuz buraya? Açıldı mı acaba? Kaç tane mi toplayacağız acaba? Bilmiyorum ki. Aa, gene geldi bu sümüklü böcek. Kaç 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 kaç. Bitti kesin ya. Nerede bu vana? Açılmış. Açılmamış tabii. Ne öldük? Ama tek de başlatmamıştır oyun ya. Açıldı mı acaba? Öldük gene. Ama biz ölmeyiz vallahi ya. Dur, tekrardan başlattı mı acaba? Aa, tamam. Başlatmamış. Oraya bir tık daha geliyor ya. Abi sen nesin? Aa. Gene öldük lan. Gene ölmese daha iyiydi ama. Ama burada bir tane şurada kalmış herhalde. Abi sümüklü böcek mi ya? Yaratık olmasın eyvallah. Yaratık koymuş adamlar. Bu ne lan böyle? Aa, buradaymış lan. Ha, burası çıkacağım ben. Yukarıda mı bu? Bu ne lan böyle? Yukarıda mı bu aşağı? Aa, buradaymış. Son şey verdi bana. Bana son vanamız.
Kaç tane koymuşlar bilmiyorum artık. on tane bana kapanmıyor bu herhalde. Ha bitti. Yine geliyor. Kaç. Kapı geçti mi lan? Aa! Yani ölmedik ki. Öldük ama gene canlandık. Ha, kapanmamış gene. Ağlayanık. Aa başı geçti ama bunun ha. Abi gene böyle tık geliyor ya. Önüme çıkmasaydı keşke. Abi bir geç daha buldum orada. Abi sızacağım sana ya. Böcek midir? Nedir? Sümüklü böcek midir? Abi şuradan gitmeye gidebilir miyim artık? Lütfen. Karşıma çıkmayın. Abi bir tane daha var. Üst katta var lan. Kaç tane var ya? Bana da bitmiyor ya. Kaç tane kapanıyor bu bana da? Bir bana etmiyor herhalde. On tane bana yetiyormuş. Bu bana yetmiyor. Aa, açıldı. Açıldı galiba. Evet. Sonra da gösterdi şu an. Bu üst kat nereye gidiyor? Üst katı kapatmış adamlar. Hemen canavar gelmeden tüyelim buradan. Tüy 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 tüy. Giriş neredeydi lan? Buradan mı geldim ben? Aa, buradan geldim doğru. Hadi geldim ben. Tamam. Bitirdik oyunu. Evet kazandık lan. Enter ding yaptık arkadaşlar gene. Bir parkurda geldik lan. Nasıl parkur bu? Arkadaşlar gene parkur yapıyoruz. Oyun bitmiyor ya. Arkadaşlar yerde su değil mi? Ölmez değil mi? Aa öldü lan gene. Bu nasıl bir oyun ya? Aslında bu oyun parkur oyunu. Tamam. Ne olduk gene ya? Abi checkpoint yapmamız lazım bunu o zaman. Bayağı bir zor aslında. Ah! Geçtim karşı gene de. Arkadaşlar bayağı zormuş. Arkadaşlar devamı gelecek, abone olmayı atmayı unutmayalım. Hoşça kalın abi. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere, bay bay arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın anne. Evet kapatamadım şunu. Bir kapatalım arkadaşlar. Evet kapatamadık. Evet görüşmek üzere. Hani.